Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bir sonraki kutu açılımı videosu.
Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu kutu açacağız arkadaşlar. Kutu açılım videosu yapacağız arkadaşlar.
Abi bakın, bu video için bir sürü kutu biriktirdim.
Yusuf da Yusuf'ta da kaç kutu var Yusuf sende?
Dur sayayım mı? Şu bak, bir tane açtık. Mega kutuları da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on tane. Bende otuz üç tane var.
Arkadaşlar onlar yetmezse ben kupa kasıp sonra bak oradan bir tane daha bir şey açılıyor. Kupa kasıp bir de şunu açacağım. Bu arada arkadaşlar bin kupayım, turnuvada kaybettik ama emojisiyi aldım ben.
Arkadaşlar Arkadaşlar benim o hesabımı kaybettim ama neyse.
Abi ben o zaman küçük kutudan, ben şundan başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben de
Bro verelim. Abi kutuyu açalım.
arkadaş arkadaşlar şimdi ben büyük kutudan başlıyorum.
Karakter çıkarsa bir ceza vereceğim.
Evet.
Bir dahaki videoda ağzıma limon sıkacağım.
Arkadaşlar ben direkt bunu açacağım ya. Mega kutuları en sona bırakacağım. Yusuf sen de kaç açıyor mu?
Hı hı.
Takır tıkır takır tıkır tıkır.
Mega kutuyu açmıyorum ama. Abi eğer karakter Abi eğer bak karakter çıkarsa bir dahaki videoda ağzıma limon sıkacağım.
Yes. Hadi be. Hadi.
otuz üç altın verdi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki videoda ağzıma bir limon sıkacağım. Rosa verdi. Rosa verdi.
Lan. Ama abi bir şey. Rosa verdi. Beş yazdı, Rosa verdi.
Güzel güzel. Abi büyük kutudan açtık. Rosa verdi. iki yüz altın.
Oğlum. Yok. Açıyor.
yüz jeton Rosa'ya verelim.
Arkadaşlar. yirmi Rosa
Elması alalım. yirmi dokuz bir tane daha bir şey veriyor Ensar.
versin.
Penny abi. Ömer Penny verdi. Arkadaşlar Penny.
Bastım mega kutuya. Lütfen bir şey. Abi.
Abi mega kutularım da var benim. Tamam bitti. Şimdi mega kutularımı açıyorum arkadaşlar. Dur ya, şu en sonunda ne veriliyor?
Altı.
Ya altın o kadar da önemli değil.
Altı. Ya benim aynı çıkıyor. Arkadaşlar Yusuf da video çekiyor.
Aslında dur.
Onun kanalında.
Abi kırk beş mega kutu. beş vermedi. Aç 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 aç. Abi bir şey verir herhalde.
Devir.
elli bir.
Beş mi?
Abi beş ne ya? Bir şey ver.
Sırf çok azdı.
Lan bu benim sonuncu kutum.
Lan nasıl? Benden açalım. Benden
He he ben daha kırktakini açmışım. kırktakini kırktakini de açmamışım ben.
elli taşım var.
Abi altı. altı.
Altı ne çıkacak? Ne çıkacak? Bir bakalım.
Abi sen bas.
Bas.
Ve Amber! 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 Amber!
Amber!
Amber! Amber! Amber!
Amber mi?
Montaj Stars! Al bizi Montaj Stars! Montaj Stars!
Al bizi! Al bizi!
Montaj Stars! Amber çıktı. Montaj Stars bizi al. Montaj Stars al bizi. Abi.
Onunu.
Montaj Stars. Montaj Stars.
Onunu.
Al bizi Montaj Stars. Tamam tamam. Montaj Stars, Montaj Stars, Montaj Stars, Montaj Stars, Montaj Stars, al bizi.
Abi ne değerli? Kitap değerlendi.
Montaj Stars, Amber, Amber çıktı Montaj Stars, Montaj Stars, al bizi Montaj.
Hemen açıyorum.
Var ya, iyi ki sana bastırmışım aslanım benim koçum.
Yes.
Ceyhun'a göstereceğim de Ceyhun oyunda değil. Montaj Stars, al bizi Montaj Stars.
Ceyhun'u göster bence.
Oldu yazdı.
Ben de bakayım
Aha.
Sen bas buna da.
buradan.
Tamam.
Sen bas.
Oldu.
Lütfen.
Carl.
Ya abi ya.
Tamam tamam. Ama bana bir altı daha yazdı. Amber'dan sonra bir karakter daha insan. Montaj Stars bize al.
Ol bizi.
Al.
Ben basayım mı?
Sen sen bas. Ne veriyor? E nani?
Oğlum bak hesabın değeri çık.
Yes. Bak ben Montaj Stars.
Ben dedim sana. Yusuf ben dedim sana.
Barney mi?
Ben demiştim.
Montaj Stars. Evet evet.
Ben Yusuf ben sana dedim mi gerçek yaparım dediğimi.
Montaj Stars al bizi. Al bizi. Montaj Stars. Allah'ını seviyorsan bizi al.
Hani hani sen şey demiştin ya, bazılarını çıkart demiştin
Tamam tamam. Tamam.
Bastım.
ya, al çıkarttım.
Tamam. Montaj Stars al bizi.
Hani bitti.
Montaj Stars al bizi. Montaj Stars. Al beni.
Bir bakalım.
Abi dur dur.
Amber.
Montaj Stars dört karakter çıktı Montaj Stars.
Sana.
Al bize. Penny çıktı. Rosa çıktı. Nani, Amber, Montaj Stars. Montaj Stars. Abi.
Oğlum Amber nasıl çıkar?
Abi senin sansın koçum adamsın.
Evet. Oğlum mis gibi.
Dur tıklama tıklama. Montaj Stars al bize. Bak Rosa, Penny, Nani.
Abi çıldırdı.
Amber. Aa bu arada sıramalarla olmuş bak.
Dur çıldır.
Bak Ender çıkmış. Süper Ender destansı. Gizemli çıkmadan efsanevi.
Evet.
Montaj Stars al bizi Montaj Stars.
Oğlum Amber.
Lan sus Montaj Stars al bize. Rüya mı bu?
Al.
Tokat at. Tokat at. Rüya olmalı. Rüya değil. Rüya değil. Rüya değil.
Ya değil.
Montaj Stars. Allah'ını seviyorsan bizi al. Montaj Stars.
Oğlum.
Montaj Stars al bize.
Amber.
Abi Montaj Stars al bizi ya.
Al.
Amber ne ya?
Arkadaşlar.
Lan Amber Amber.
Oğlum Amber çıktı.
Aferin koçum.
Şimdi Yusuf'a davet gönderiyorum.
Ne?
Yusuf gel. Bakın arkadaşlar Yusuf'a Amber çıktı. Ben çıkarttım hatta Yusuf'a.
Tamam. Videodan ben çıkıyorum.
Ama
Abi bay bay.